Emeklilik ve mutlu emeklilik.
Merhaba, ben Nihan Sonaer. Pilatesport'ta pilates eğitmeniyim. Voleybolu bıraktıktan sonra voleybol kadar zevk aldığım bu egzersiz metodunu keşfettim. 2012 yılında ortağımla beraber Pilatesport'u kurmaya karar verdik. Pilatesport'taki birinci önceliğimiz buraya gelen üyelerimizin mutlu ve huzurlu bir şekilde buradan ayrılmasını sağlamak. Bunu da 2 yıl içerisinde başardığımızı düşünüyorum. Portföyümüz içerisinde daha çok profesyonel voleybolcular, boyun, sırt, bel ağrıları olan üyelerimiz var. İki çeşit pilates yaptırıyoruz. Matwork, minderde olan ve reformer, aletli pilates. Reformer daha çok ders programlarında yoğunluklu reformer derslerimiz mevcut. Sebebi ise reformer'ın omurgayı tekrardan şekle sokması, reform yani tekrar düzleştirmesi. Boyun, bel ve sırt ağrıları olan üyelerimizi daha hızlı bir şekilde iyileştirmesi, rehabilite etmesi. Onun dışında profesyonel sporcuların da biten sezonun stresini burada atmaları ve yeni başlayacak sezonda burada hazırlanmaları Reformer'la daha kolay oluyor. Pilatessport'ta ders programlarımız çok esnek. Haftanın 5 günü sabah 9, akşam 10.30'a kadar. Cumartesi günü de 9'dan 3'e kadar derslerimiz mevcut. Garanti Emeklilik'le 2 yıldır süren bir işbirliğimiz var. Bu kapsamda Garanti Emeklilik'ten gelen üyelerimize avantajlar sunuyoruz. Ruh ve beden birlikteliği için hepinizi Pilatesport'a bekliyoruz.
Emeklilik ve mutlu emeklilik.